Çok kıymetli yönetim kurulu üyeleri, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Format icabı önce Sayın Başkanımız konuştu. Önce biz konuşsaydık uzun konuşmadığı ortaya çıkacak. <laughs> Ben AK Parti siyasetinin milletvekili adaylarımızı belirleme sürecinde ortaya koyduğu uygulamalarla ilgili bahsetmek istiyorum. 9 Şubat itibariyle bürokratların istifasıyla süreç AK Parti'de başladı. 54 kıymetli beyefendi, hanımefendi Kütahya'dan milletvekili adayı olmak üzere partimize müracaat ettiler. Önce teşkilat temayülünü gerçekleştirdik. Daha sonra alt komisyon çalışmaları, sonra ara komisyon raporlamaları, kamuoyu yoklamaları, anketler, Kütahya İl Teşkilatları adına İl Başkanı'ndan bir rapor aldılar. Sonra Türkiye'de ilk kez STK temayülü ortaya koyduk. Onun hemen arkasından Sayın Başbakanımız 81 İl Başkanı ile görüştüler ve yine Sayın Başbakanımızın liderliğindeki üst komisyon bu 4 kıymetli beyefendiyi Kütahya Milletvekili adayı olarak belirledi. STK temayülüyle alakalı şunu söylemek isterim. 81 ilde genel itibariyle STK temayülüyle teşkilat temayülü aynı çıktı. Kütahya'da bunlardan biridir. Biz STK temayülünü önümüzdeki dönem iktidarımız daha güçlü olarak tahmin ettiğimiz gibi devam ederse uygulayacağımız politikalara önderlik yapması açısından beyana dayalı olarak yaptık. Yani TÜGİAD'dan da gelenler olduysa sizinle telefonda konuşmuştuk.
Tabii katıldık biz de Kemal yoklamasına.
Ben oranın yönetim kurulu üyesiyim demesi milletvekili adayı belirleme sürecimizde oy kullanması için yeterli oldu.
Çok da güzel bir çalışma oldu. Teşekkür ediyoruz. İyi toplu kuruluşunda şeyleri alındı.
AK Parti siyasetinin bu katılacağı 10. seçimdir. Genel seçimler, mahalli idareler, efendim referandumlar hepsi beraber. Biz her seçimde söylüyoruz ki bu seçimler Türkiye'miz açısından çok önemlidir. Şimdi diyoruz ki bu seçim Türkiye'miz açısından çok önemlidir. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Mustafa Şentop Bey'in tespitidir. Her seçim bir sonraki seçim dönemine kadar önemlidir. 2003 genel seçimleri 2007 genel seçimlerine kadar, 2007 genel seçimleri de 2011 genel seçimlerine kadar önemlidir. Ancak 2015 genel seçimleri sonucunda AK Parti kadrolarının istediği oy oranını alması durumunda ortaya koyacağımız yeni anayasa ve başkanlık sistemiyle alakalı Türkiye tarihine not düşülecek en önemli genel seçim olarak değerlendiriyoruz. Bunu ancak 1950 yılında çok partili sisteme ülkemizin geçtiği dönemdeki ilk seçimlere Siyasi o manada bu seçimi çok önemsiyoruz. Seçim beyannamemiz henüz hazırlanmadı. Hazır ama 15'inde ilan edilecek. 3 ana unsur üzerinde genel olarak şekillenecek siyasetimiz. Birincisi bürokrasi devrimidir. İkincisi beyan devrimi. Üçüncüsü de ikinci büyük kalkınma devrimidir. Burada sondan başlarsak ikinci ve büyük kelimesini kasıtlı olarak kullanıyoruz. Çünkü birincisini 2002 yılından bugüne gerçekleştirmiş durumdayız. Ekonomik anlamda ülkemizin bölgesinde ve Avrupa'da yer aldığı yer bellidir. Daha güçlü, Anadolu insanının kendi ayakları üzerinde durduğu, dış güçlerle alakalı olmadan veya uzantılarıyla alakalı kendi sözünü kendi söylediği ve kendi kararlarını kendisinin verdiği bir ülke hayal ediyoruz. Bürokrasi devriminden kastımız da şudur: hayatın birçok alanında vatandaşlarımızla alakalı birçok yenilik ortaya koyuyoruz ama yine hükümetimiz tarafından işte belediyelerde, valilikte, başka kamu kuruluşlarında çalışan bürokratlar, siz en çok bunun içerisindesiniz. Eczanemizde var, başka işlerimizde var. Buradaki arkadaşlarım da öyle. Yaptıkları işlerde ilgili yönetmelikleri kendi memurluklarının menfaatine daha fazla uyguladıkları, bu manada küçücük de olsa bir risk almaktan imtina ettiklerini tespit etmiş durumdayız. Burada da bürokrasinin insanların hayatında onlarla ilgili yapacağı çalışmalarda onlara rahatlık sağlaması adına yeni bir dönem bizleri bekliyor. Üçüncüsü de beyan devrimidir. Beyana dayalı insana verdiğimiz değerle alakalı yeni bir Türkiye hedefindeyiz. Kastım şudur: bu şehirde yıllardır yaşıyoruz ve birbirimizi tanıyoruz. Geçmişte bu memleketin başında herhangi bir problem olduğunda mallarını, mülklerini, çocuklarını feda etmekten çekinmemiş muhafazakar, vatanını seven insanlardan söz ediyoruz ama devletimiz geçmişte öyle bir sistematik ortaya koymuş ki aynı devlete karşı eğer bir denetim mekanizması ortaya koymazsak, örneğin verdiğim, kaçırmak demeyeceğim ama kaçınmaktan imtina etmiyoruz.
Evet.
Bu devletin vatandaşına sevgiyle, muhabbetle, kendi evladı gibi bakmamasından da kaynaklanmaktadır. Bu da önce vatandaşımıza devletin duyduğu güvenle yeni dönemde yeni bir şekilde şekilleneceğine inancım tamdır. Daha çok sizleri de dinlemek isteriz. Ancak önce milletvekili adaylarımızın sırayla kendisine uygun bulursanız başkanım tanıtması.
İnşallah. Tabii ne demek, çok keyif alırız.